Hepinize yeni bir günden günaydın. Mutlu sabahlar arkadaşlar. Biz neredeyiz? Okuldayız. Açılışımızı okuldan yapıyoruz. Badecik arkadaşına kavuşacak, Adem'ine. O yüzden büyük bir mutluluk içerisinde şu anda. <laughs> Gelirler birazdan. Saat bu arada dokuz oldu arkadaşlar. yirmi dakika sonra ders başlayacak. Bugün oyuncak günüymüş. O yüzden oyuncak istediler bizden.
Şunun tatlılığa bakın. Tatlılığa bakın.
Evet. Bu arada Bade'nin kombini, forması bu şekilde arkadaşlar. Çok güzelsin minnoş.
Hadi ya.
Gelirler şimdi anneciğim, gelirler. Ben demiştim size günümün çoğu okulda diye.
Adem'le de Adem'le de ben hadi ya diye konuşuyorum.
Hadi bakalım Adem'ine kavuşsan.
Hello.
Hadi sil. Aferin. Güzel güzel sil. Bastıra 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 bastıra. Heh, öyle bastır. İki elinden sil. Tülü iki elinden tut. Bastıra bastıra. Aferin sana. Çok şükür karşınıza gelebildim arkadaşlar. Saat bu arada altıya çeyrek var. Ee, annemdeydim biliyorsunuz. Onun koltuklarını falan sildim. Çok fazla bir şey çekemedim. Temizliğe ayırdık bugünü. Annem de yemek yapmıştı. Hep birlikte yemek yedik. Ondan sonra afiyetle. Çok güzel mamalar yapmış. Patates yemeği yapmış. Biber dolması yapmış. Karnımızı doyurduk hep birlikte. Birazdan da çay içeriz. Ondan sonra da eve geçeceğim. Daha saat kaçtı? Ee, dokuza çeyrek kala evden bir çıktım arkadaşlar. Daha eve girmedim, inanır mısınız? Kendi evime yani. Gideceğim artık, bir duş alırım. Ondan sonra da bugün kandil biliyorsunuz. Hepinizin kandili mübarek olsun. Allah tekrarını nasip etsin arkadaşlar. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.